Tamam bakalım.
Evet. <laughs>
Ay Ada, evimizi de hazırladığımıza göre, havuzumuzu da kurduğumuza göre hadi markete gidelim, market alışveriş arabasını alıp da.
Oldu.
Aa bak tostlarımız hazırmış.
Tamam.
Dur bakalım.
Ah tamam, zaten market bize çok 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 yakın.
Marketçi hazır mı tostlarımız? Dur dur biz alışveriş sepetimizi alıp geliyoruz. Bir saniye. Ada alışveriş sepeti arkadaydı. Tamam bebeğinle gel. Emziği mi çıktı?
Hı hı.
Tamam hadi bakalım. Hadi tostlarımızı başkası alacak Ada şimdi çabuk. Acele etmeliyiz. Ada çantanı da tak. Alışveriş sepetim burada. Tak bakalım çantanı. Bakayım şöyle sana. Hmm. İşte alışverişe hazırız. Bebeğini de aldı. Gel bakalım. Gel bakalım şuradan kenardan geç. Dur havuz çok ortada oldu sanki. Ada birazcık şöyle itekleyeyim ben havuzu. Evet ortada olmasın tamam mı? Haydi bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Biz iki tane tost sipariş vermiştik. Onları yemeye geldik.
Evet.
Dur şurada bizim sehpamız olsun. Bunun üstüne koyalım. Verin bakalım bize şöyle.
Bebeğim. Hı?
Bebek demeyecek. Otur bakalım Ada.
Aa.
Aa doğal ketçap tabii ki de isteriz.
Aa.
Patates kızartması da var mı marketçi?
Tabii ki de.
Aa,
Marketçi, bebeğimize muz verer misin?
evet bebeğimiz muz istiyor.
Hı. Hı.
Ben ketçapları alayım. Bebeğimiz de muz istiyor.
Hadi muzu ye bakalım.
Ya tosta ketçap yapılır mı? Hamburger mi isteseydik bir tane de Ada?
İsteseydik hamburger.
Marketçi, marketçi.
Hmm. Bence
E, büfeci, kantinci. Artık her neyse. Aa patateslerimiz de geldi.
daha fazla patates.
Oo ne kadar çok patateslerimiz olmuş. Şöyle tadına bakayım çıtır mı? Pardon bakar mısınız? Ada ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Patateslerimiz çıtır değilse parasını ödemeyelim. Biz çıtır patates istiyoruz.
Tamam.
Bakalım çıtır mıymış patatesleri? Şöyle ağzıma atayım bakalım. Hmm, çıtır. Ada bir de sen de bir tane de sen al, çıtır mı bakalım?
Tamam. Çıtır.
Çıtır mı? Tamamdır. Ay yiyelim o zaman afiyetle. Ada
Efendim.
tostu da deneyelim. Bakalım tost lezzetli mi? Kaşar peynir şöyle ağızda eriyen bir kaşar peynir mi? Yoksa parasını ödemeyiz, tamam mı?
Tamam.
Hmm, oldukça lezzetli bir tostmuş.
Evet.
Ama içeceklerimiz yok Ada. İçecek sipariş.
İçecek verin.
Evet içecek sipariş ver Ada sen bize.
Ve bebeğimize limonata.
Bebeğini de limonata istiyor. Hadi bakalım.
Limon. Yok ki.
Nasıl başka? Başka bardak yok mu?
Yok.
Hayır hayır orada sepetin içerisinde olacak ya. Ben koymuştum sepete.
He, evet var.
Aa, ya marketçi de kendi marketini bilmiyor.
Yok.
Hazır mı? Çaydanlıktan sen bize çay dök bakalım oradan birazcık.
Ya nasıl yok? Var ya. Her şey orada olacak. Çekil bakalım sen. Nasıl marketçi bu ya? Allah Allah. Çaydanlık yok. Hmm, çikolatalı kek var. Dondurma var. Ay tamam canım çekti. O zaman şöyle alalım. Gel Ada, çaylarımızı alalım. Şu çayımızı da alalım. Ada az önce ben ne gördüm biliyor musun?
Ne?
Markette çaydanlık bakarken dondurmayla çikolatalı pasta var. Evet. Çok lezzetli görünüyorlar. Ada sipariş ver, sipariş ver. Nasılsa bizim bir sürü paramız var. Yiyelim içelim bugün. Hadi.
Marketçi, marketçi.
Tamam.
Ya marketçi de daha biz istemeden tamam dedi ya. Ay çok mu fazla aldık, tepsiye sığmayacak.
Size bir şey soracağım.
Dondurma da, dondurma da istiyoruz biz. Dondurma da istiyoruz. Aa, çok teşekkür ederim.
Ben istiyorum.
Al ben sana aldım, sana aldım ben zaten. Al bakalım.
Nasıl?
Al onu. Aa o blon külahta dondurma.
Külahta don, külahta don.
Tamam, külahta dondurmayı da ben alayım.
Hmm.
Bakacağım şimdi, eğer lezzetli değilse parasını ödemeyiz bak.
Bu lezzetli aslında.
Lezzetli mi? Dur ben de yiyeyim bakalım arkadaşlar. Lezzetli değilse parasını ödemem. Hmm, çilekli Ada harika, çok lezzetli.
Bu da uru üzümlü.
Seninki sanırım böğürtlenli Ada. Bebeğini de, bebeğini de yalat bakalım, tadına baksın şöyle ya bebekçik de.
Hmm.
Bak bakalım My Garden Baby de dondurma yiyor. Sıkı muzunu ver anneciğim şöyle ya, muzun elinde kaldı.
Size bir şey söyleyecektim.
Hmm.
Buyurun.
Neden ön, neden marketimin önüne ma- manzarasına tam karşısına villa yaptırdınız?
Tam karşısına mı?
Marketimi.
Ha, e, şey yani markete yakın bir villa olsun istedik. Baktık market var, biz de oraya villa yaptırdık.
Önüme değil yanına yaptırsaydınız daha iyi olur.
Yanına mı? Ama burada da Barbie'nin villası var. Bize yer kalmamış ki. Öyle değil mi Ada?
Aslında yer var. Buraya kurabilirdik.
Ya oradan da oyun alanının merdivenini kapatırız ama biz oyun alanından merdivenden çıkıp kayıp oyun alanına giriyoruz bir kere.
Ben de bitirdim.
Hem parasını verdik. Bitirdin mi?
Hı hı.
Kız konuşurken dondurmayı bitirmiş ya. Afiyet olsun neyse. Ada hadi cüzdanından çantandan parayı çıkar da ödemesini yap da gidelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aa, param yok, sadece makyaj malzemelerim var.
Ne? Nasıl? Ada markete gelirken çantana makyaj malzemesi mi koydun?
Evet.
Kızım kredi kartı, cüzdan, para konur ya. Ne yaptın şimdi? Eyvah Ada.
Ee,
Biz nasıl ödeyeceğiz parasını?
ne kadar para olur ya.
Ya nasıl olsa şey, pardon bakar mısınız? Şey e, biz çantamızı aldık ama içine para koyacağımıza Ada hepsine makyaj malzemesi koymuş ya. Cüzdan almayı unutmuşuz.
E, size ödünç kredi kartı var mı? Kasanızda?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Kasana bakayım. Kasanda para var mı?
Yok.
Ya bir bakayım kasana. Ya marketçinin kasası bile yok daha ya. Oo, ay çok büyük bir kasaymış. İçinde de para para yok ya. Ne yapacağız şimdi? Bizde de para yok. Marketçide de para yok.
<laughs>
Aa Ada nereye? Aa Ada eve kaçtı. Kızım ödemesini yapmadan eve kaçtı. E, şey e, ben vereyim tamam, buyurun buradan alın lütfen.
Bakalım toplam.
Biraz ben de verebilirim.
Toplam beş yüz T L. beş yüz T L on.
Dur anne dur dur. Dur anne.
E tamam, param yetiyor mu?
Ben başka yapacağım.
Bakayım bende altı yüz T L var.
Tamam, paramın üstünü alayım.
Abi.
Teşekkür
Ay
Bir tane daha.
ederim.
o elli.
Dur, Ada da bir şey getiriyor. Ne oldu Ada?
Bir tane daha para.
Aa bak evden eve gitti, para almış. Hem de bir kese dolusu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
<laughs> Burada bir yerde görmüştüm ama yok mu?
Ben içeri girip arayacağım.
İçine girip arayacaksın.
Hem de dalarak.
Dur o zaman şöyle ileride gir dal. Dal da ara bakalım. Evet arkadaşlar Ada emzik arayacak. Mikrofonum var, dikkat et hışırdarsın bak kamerada. Ben de şurada bakayım emziğe. Burada da yok ya. Buldun mu?
Bulamadım.
Bulamadın mı?
Tekrar araştıracağım.
Tekrar araştır bakalım arkadaşlar, tekrar araştırıyor. Tamam, mikrofona ses oluyor, öyle araştırma. Öyle araştırma olmaz, hiç bulamazsın.
Nasıl araştıracağım?
Gel boş ver, vazgeçtim. Bak Baby Alive ikizleri beşiğe yatıralım.
Buldum. Şey buldum.
Ne buldun? Ya top ama o ya, beni kandırıyorsun. Hadi Baby Alive'ları yatıralım.
Basketbol topunu da buldum.
O zaten oradaydı. Bakalım burada var mı? Burada da yok ama.
Aa buldum.
Buldun mu?
<laughs>
Evet, sonunda bulduk. Koş hadi takalım emziğini. Koş, ben de ayakkabı buldum, kıyafet buldum. Onları giydirelim. Önce Ciccio Bella'yı oturtturalım. Oturttur ama güzel oturttur şimdi. Hı.
Bebek futbol çekiyor.
Tamam tamam, o kadar yeterli, tamam. Tamam, hadi gel bakalım. Hızlı salladığın için çarpıyor. Hızlı sallamazsan çarpmaz. Evet.
<laughs> Kafa çarpacaktım.
Şimdi ayakkabıları buldum ben de. Bunlar hangi bebeğin ayakkabılarıydı? Adı Alyoş'un muydu?
Ver bakalım.
Yüzücü bebeğin ayakkabıları. Hangi bebeğindi adaya?
Bu bebeğimdi.
Tamam, onu giydir. Ama bence bak ne yap biliyor musun? Önce eteğini giydir. Evet, önce eteği, sonra ayakkabıları. Hadi bakalım.
Evet. Biraz değişik giydiriyorsun ama. Öyle giyilmez ki, ters giydiriyorsun eteği.
Ama ben ters giydirmeyi seviyorum.
İyi tamam, kıyafeti ters oldu ama şimdi düzeltebilirsin.
İşte.
Tamam, şöyle düzgünce yapalım. Hı, tamam, bence oldu. Şimdi de ayakkabılarını giydirelim. Bir tanesi de arkanda, evet. Giydir bakalım.
Ve işte ayaklar.
Dikkat et, ters giydirme ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Aferin, çok güzel giydiriyorsun. Önce sağ ayağını giydi. Şimdi sol ayağını giydirecek Ada. Anneciğim ayakkabılarını çıkartma ki kaybolmasın. Sen çıkartınca bak kayboluyor. Cicciobella'nın emziğini de çıkartmışsın. O da kayboluyor. Bak sonra hep arıyoruz. Şimdi saçlarını tarayabiliriz. Ah, burada şeyin, İpek'in ayakkabıları var. Ada İpek'in ayakkabılarını da giydirelim.
Yanlış yapmışım.
Ama önce saçını tarayalım. Yanlış mı giydirmişsin? Ay ters giydirmiş arkadaşlar ayakkabıları. Tamam, düzeltiriz. Önce saçlarını tarayalım. Gel. Hı. Evet, önce saçlarını tarıyoruz.